Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yine yepyeni videolarımla karşınızdayım. Videomuza geçmezden önce emeğe saygı olarak kanalımıza destek olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın. Öyleyse videomuza geçelim. Güzeller güzel Neslihan Atagül ve onu çok seven Kadir Doğulu'dan sizler için yeni video hazırladım. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Takipte kalın, takipten çıkmayın.